Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere üzerinde logo bulunan bir videodaki logoyu videoya herhangi bir zarar vermeden nasıl silebileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Üstelik bunun için herhangi bir program ya da eklenti indirmenize gerek yok. İşlemi tamamen online yapacağız. Logo silme işlemini ücretsiz ve kayıt gerektirmeyen bir internet sitesi vasıtasıyla yapacağız. Örnek olması ve uygulamada olması açısından arkadaşlar ben üzerinde logo olan bir adet video oluşturdum. Bakın açayım videoyu. Gördüğünüz gibi bu videonun e, sol alt köşesinde benim kanalımın logosu var. Bu işlem için hazırladım. Birazdan yapacağımız işlemlerden sonra arkadaşlar bu video üzerindeki logo tamamen silinmiş olacak ve videoya hiçbir zarar gelmeyecek. Şimdi bu e, logo silme işlemi için bizim tarayıcımızı açıp böyle bir web sayfasına girmemiz gerekiyor. Peki bu web sayfasına nasıl ulaşacaksınız? Ben bu web sayfasının linkini yani bağlantısını şu şekilde buradan kopyalayıp bu videonun açıklama kısmına koyacağım. Siz bu videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Bu sayfaya ulaştıktan sonra bizim ilk başta e, üzerindeki logoyu silmek istediğimiz videoyu bu siteye yüklememiz gerekiyor. Bunun için de Open File diye bir buton var. Bu butona tıklıyorsunuz. Bu butonu tıkladıktan sonra sizin videonuz hangi konumdaysa o konuma ilk başta geliyorsunuz. Sonra videonuzu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra sağ alt kısımda bulunan aç kısmını tıklayıp e, videonun siteye, siteye yüklenmesini sağlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda e, video siteye yüklendi arkadaşlar. Şimdi bu logoyu silebilmek için arkadaşlar bakın fareyle videonun üzerine geldiğim zaman fare bir tane artı işaretine dönüşüyor. Bu artı işaretini logonun ya-, her yakınına getiriyoruz. Logonun yakınına getirdikten sonra bu artı işaretine fareyle basılı tutuyoruz ve logoyu e, bu şeklin içine alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeklin içine aldım. Sonra faremi bırakıyorum. Fareyi bıraktıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda logoyu tamamen oluşturduğum şeklin içine aldım ve logo gözükmüyor arkadaşlar. Logoyu gözükmeyecek şekilde bu şeklin içine alın. E, şekil arka planı ön tarafa götürüyor. Logoyu arka plana itikliyor. Bu şekilde e, logo videoda gözükmüyor. Bu işlemi yaptıktan sonra bu yaptığınız işlemin işlenmesi için bakın fareyle gösteriyorum. Apply diye bir buton var. Bu butona tıklıyorsunuz. Bu butonu tıkladıktan sonra e, sağ üst kısımdaki export butonunu tıklıyorsunuz. Böyle bir pencere açılıyor. Bu pencereden çözünürlüğü seçebilirsiniz. Arkadaşlar dört yüz seksen piksel ve yedi yüz yirmi piksel ücretsiz. bin seksen piksel ücretli arkadaşlar. bin seksen piksel, e, pikselde bir e, kalite almak istiyor, bir çıktı almak istiyorsanız ücretini ödeyip alabilirsiniz. Ben yedi yüz yirmi pikseli seçiyorum arkadaşlar. Bu ücretsiz. Seçtikten sonra alttaki bulunan export butonunu tıklıyorum. Sonra işlemin işlenmesini bekliyorum. İşlem işlendi. E, logosuz videoyu bilgisayarımıza indirmek için save butonunu tıklıyoruz. Sonra e, bu yeni oluşturmuş videoyu nereye kaydetmek istediğimi soruyor. Ben masaüstü seçiyorum. Videonun ismine de logosuz video diyorum. Sonra sağ alt kısımda bulunan kaydet butonunu tıklayıp videonun bilgisayarıma indirilmesini bekliyorum. Şu anda video masaüstüme indirildi. Masaüstüne gelip bakalım. Neredeymiş? Bakın logosuz videomuz bu arkadaşlar. Açıyorum videoyu. Bakın arkadaşlar burada logo vardı. Şu anda logoyu çok temiz bir şekilde silmiş. Bakın bu logosuz hali. Bu da az önce gösterdiğim logolu hali arkadaşlar. Bakın burada logo duruyor. Yani bu işlemi başarıyla halletmiş bulunmaktayız. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu adımları uygulayarak üzerinde logo bulunan bir videodan e, logoyu silebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulursanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.